Evet efendim, ikinci bölümdeyiz. Hepinize tekrardan merhabalar. Beykoz Belediyesi Sosyal Tesisleri Beytaş'tayız bugün. Ee, Beykoz Belediyesi'ne ve e, sosyal tesisteki bütün Beytaş'ın yetkililerine, görevlilerine bize bu fırsatı tanıdıkları, kolaylaştırdıkları için teşekkür ediyorum. Efendim, e, değerli akademisyen hocamız yardımcı doçent doktor Seval Akbıyık hanımefendi ile kardeş kavgalarını konuşuyoruz, kardeş kıskançlıklarını konuşuyoruz. Anneler, babalar olarak bizler hep sonucu düzeltmek istiyoruz ama o sonuca çocukları ve bizi getiren süreçler konusunda eğer yeteri kadar kafa yormazsak bu çocuklar niye böyle huzursuz? Acaba biz ne yaptığımız ya da ne yapmadığımız için oldu? Neyi eksik bıraktık? Acaba söylemlerimizde, acaba yaklaşım biçimimizde mi bir sıkıntı var diye düşünmeden sadece çocukların e, kavgalarını bitirmeyi düşünürsek zannediyorum bu ömür boyu bitmez, değil mi hocam?
Aynen, aynen, aynen.
E, kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. E, gerçekten anneler babalar bundan çok bunalıyor. Ama e, yani yapılması gereken şeyler de yapılmıyor. Ve bazen e, efendim çocuklar kocaman oluyor. Artık kavgaları ailenin tümünü ve olumsuz yönde ciddi anlamda zarar verme düzeyinde rahatsız ettikten sonra çözüm arıyorlar.
Yönde. Evet.
Galiba o zaman da köprünün altından çok sular geçmiş oluyor, değil mi?
Çok geç oluyor. Hı hı.
E, şu anda çocukları kavga eden ve bu çocuklar da diyelim ki e, okul öncesi dönem olsun.
Hı hı.
Çocukları çok kavga eden anne babalara spesifik olarak ne ta- söyleyebiliriz?
İlkten kavganın kaynaklarını araya girmeden iki çocuk ya da üç çocuk ya farklı alanlarda hangi konularda birbirlerine düşüyorlar? Bir kere bunları hakikaten tespit etsinler araya girmeden. Ne kadar uzuyor, ne kadar uzamıyor, kim hallediyor? Yani sonucu kim belirliyor? Kavgayı hangisi çıkartıyor? Çok, çıkaran çok önemli, sonuçlandıran çok önemli ya da sürdüren bir ya da iki tane sürdürüyordur. Şimdi bunların nedenlerini ilkten neden, kim, niçin? Annenin, babanın bu bunları tespiti gerekiyor. Çünkü kaynakta ne yapması lazım? Halletmesi. Şöyle geçiştirmeyeceğiz. Çocuktur, masumdur. Bir şey olmaz. Hayır, çocukken ipuçlarını veriyorlar. Daha küçücükken ipuçları veriliyor. Niçin? Şimdi ortadaki bir şeyi çekişmeye başlıyor. Bu benim, bu benim. Sahiplenme duygusu. Siz bir tanesini alıp diğerine küçük, onun olsun diye verdiğiniz zaman ileride bu miras kavgasına dönüyor. Ama yani ya da sen beni seviyor, sevmiyordun, sen beni hiçbir zaman kollamadın, her zaman kardeşimin yanında aldın, yer aldın diye ileride şekil değiştirerek biraz önce söylediğiniz zaman Söylediğiniz gibi geç kalınmış sonuçlara tabi oluyoruz. Şimdi sırf okul öncesi değil, oyuncağına sahip olma masum gibi görünüyor. Birisi birisinin malını sürekli sahiplenmeye başlamışsa bu ayrı bir ipucu. Giysisine ya da kişiliğine, sen benden daha güzelsin. Hani güzelim diye seviyorsun, ondan bile etkileniyor. Şimdiki çocuklar çok farklı. Bir şey alıyorsun, bu kaç para diyor. Kardeşim aldığın kaç para? Buna daha pahalı almışsın diyor. Bu mukayeseleri yapabilecek kadar sosyal hayatın içine girdiler. Şimdi bunlar, eğer siz bunların işte hangi fazlarda, hangi davranışlarda birbirine düştüklerini şey yapacaksınız, tespitini yapacaksınız. Bir, biraz önce söylediğim gibi olayın kaynağında kim başlattı? Kim? Çünkü çok önemli. Bir, ruhsal dengesizlik ipuçları verebilir, aşırı davranış bozukluklarını verebilir. Çünkü başlatan daha sonra bir yaşı büyüdükçe harçlığını kardeşinin elinden harçlığını almaya kalkacak. Benim param yetmedi, ver bakayım. Kavganın şekli değişecek. Sonra evlendiği zaman yine kardeşinin kapısına gidecek. Benim maaşım yetmiyor, ver bakalım diyecek.
Kesinlikle bunlar yaşanıyor.
Evet, evet, evet.
Bugün hocam, bugün e, yani
Toplumun ağır yaraları bunlar, ağır yaraları.
kesinlikle, kesinlikle.
Anne baba diyor ki ben sana güvenmiyorum, malımı nasıl bırakayım, benim ben kazandım, sen yiyeceksin diyen aileler var. Bu sefer ne oluyor? Mal kaçırıyorlar. Tamam mı? Bir sürü adliyede davalar var. Yani bunlara bir yerde biz yetişkinler neden oluyoruz.
Evet.
Tekrar sorduğunuz çok güzel soruya döndüğümüz zaman okul öncesinde çocukların birbirine olan davranışında her, her gelişimde söylediğim bir şey var. Çok iyi gözlemci olacağız, arabulucu olmayacağız. Tespitini yapacağız. Biz eğer bilgimiz ve davranı şeyimizle, birikimimizle yetinemiyorsak bir uzmandan yardım alacağız.
Evet.
Yani
Evet. Efendim, e, anneler, babalar çoğunlukla kim bağırıyor, çağırıyorsa, kim fazla feryat ediyor, kim ağlıyorsa otomatik olarak onun tarafına geçiyor.
evet, aynen,
Niye ağlattın kardeşini diyor.
evet,
Yani o zaman karşı taraf hem e, tartışmayı başlatan değil, sürdüren de değil, mağdur olan ama bağıran bu taraftaki.
değil, evet, aynen, aynen,
Otomatik olarak anne onu koruduğunda ne oluyor?
evet.
Bu sefer diğeri hem mazlum hem mağdur hem korunmamış oluyor.
Korunmamış, yalnız bırakılmış oluyor.
Evet, yalnız bırakılmış oluyor. Böyle olunca da kardeşler arasındaki tartışma farklı bir boyut daha kazanmış oluyor.
Tamam. Aynen, aynen. Ve de bir kindar, kindar yetiştiriyoruz. Ezilmiş, savunmasız ve kin duygusunu tatmış şekilde dönüşüyor. Şimdi o bu tür şeylerde, ortamda Ee, zaten toplumda şöyle bir şey, bazı hani söylüyorum, insanların tekrarladığı cümleleri tekrar yargılayıp dağarcığımızdan silmemiz lazım. Ağlamayan çocuğa meme verilmez. Baştan yaygaracılığı kabul etmişiz biz. Ya, yaygara yapan kazanır. Hastanede öyle de bir yoğun bakımdayken yanımdaki kadın bağırıyordu. İğne yapıyorlardı. Sonra ayılınca bana dedi ki ne ses çıkartmıyorsun, gelmezler. Bağırırsan bakarlar. Yani toplumun her yerinde bu yerleşmiş maalesef, anlatabiliyor muyum? O yüzden biz bir kere sonuca değil sürece, çok güzel başlangıç ve süreci yöneteceğiz. Sonuçtan başladığımız anda e, kaybetmesi gerek, kaybetme kazanma aile arasında olmaz. Aile arasında hesap yoktur çünkü. Hesabi olmayan dengeler var. Biz onu hesaplattırıyoruz işte.
Evet.
İşte onu çok iyi yönetmesi gerekiyor ailenin. Niçin? Niçin başladı? Neyi paylaşamıyorlar? Biz yetiştiği zaman soruyoruz. Kardeşim neyi paylaşamıyorsunuz? E zaten size küçükken bunlar ipuçları verdiler. Bir şeyleri, bir mücadele var.
Evet.
Bu mücadele niçin başladı? Nasıl büyüyebilir? İleride bu çocuklar birbirlerini nasıl kollayıp koruyabilir? He, o zaman diyoruz ki slogan var. Biz bir aileyiz. Şimdi bu kelimeyi de o kadar erozyona uğratıyoruz ki. İyi hoş da anne baba yetişemediği zaman mı bu cümleyi söyleyecek? Biz bir aileyiz dediğiniz toplum bir alarm. Gelin bir beraber, hep beraber halledebileceğimiz bir problem var demektir.
Evet.
Biz bir aileyiz derken. Yoksa kendilerinin yetersizliği sırasında tüm aileyi bir araya toplamak sorunu daha derinleştiriyor.
Evet.
Şimdi tekrar anlatıyorum. Bakın, kardeş kavgalarının dibinde güdüsel e, kabul ettirme başlıyor. Birbirlerini kabul ettirme başlıyor. Bir kere birinci şekil bu. Ailede öyle zenginlik var ki her çocuğun huyu ayrı, her çocuğun beklentisi ayrı. Biz ne yapıyoruz? Kendi sınırlarımız içinde çocuklarımızı yönetmeye çalışıyoruz. Ya onlar bize teslim edilmiş. Yani emanet. Biz öyle söylerdik. Yani biz yetişirken babam derdi ki bu yavru kuşlar emanet.
Evet.
Bir gün yuvadan uçacaklar. Güçlü olmaları lazım. Yani yuvadan kalktıkları zaman kanadı kırık yere düştüğü zaman kimse yardım edemez. Bitti olay. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O zaman biz yuvadaki kuşlarımızı çok güçlendireceğiz. Bireysel. Hepsinin standart huy diye bir şey olmaz. Bir kere anne baba bunu kabul edecek. Hepsini biraz ilk giriş yaptığım zaman halk deyişiyle başladım. Beş parmağın beşi bir mi? Aynı bilekte aynı damarlarla hareket ediyor. Ama hepsinin farklı fonksiyonu var. Öyle olmasaydı biz kavrayamazdık.
Evet.
Yararlı hale gelmezdi. İşte biz ailedeki çocuklarımıza bireysel zenginlik olarak bakacağız. Hem biz onları bir bilek olarak nasıl bir araya getirebiliriz ve bir bütün halinde nasıl e, kendileri kabul ettirebiliriz diye düşüneceğiz. O zaman ince dengeleri çok iyi bileceğiz.
Evet.
Sen, sen başarılısın, tabii yapacaksın. İzin ver, yardım et. Hadi çocuğum göreyim seni, kardeşine. Hırpalamayalım. Hadi evladım. Böyle bireysel kelimeler yerine çoğul cümlelerle hitap etmeye başlayacağız. O zaman biz bir aile olduğumuzu hep kavrayan cümleyle konuştuğumuz zaman, hadi gel bakalım ne istiyorsun? Gel bakayım ne istiyorsun? Birebir, birebir şey ol haline getiriyorsunuz, çatışma. Gel bakalım sorunun ne? Kavga ederken araya giriyorsunuz. Ya bir kahve molası verseniz de şöyle bir rahatlasam diyebilirsiniz. O zaman sizin stressiz, iki kişiye saygı göstererek onların ortak problemlerini çözmeye davet etmeye hakkınız oluyor. Yoksa taraf, hakem değilsiniz, trafik memuru değilsiniz.
Aynen öyle.
Ya da yaptırım kullanan ev karakol değil. Hadi gel, odana git kelimelerini ben şahsım adına asla sevmiyorum.
Evet. Ee, Silva'nın e, hatırlatılmasını ben unuttum izninizle.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Evet efendim, dört yüz kırk dört bir yedi yüz altmış bir numarayı aramaya devam ediyorsunuz. Silva Pazarlama'dan güzel ürünlerden e, kurada çıkarsanız hediye gönderilmek üzere. Efendim, e, boşluktan canı sıkılanlar, sürekli e, bilgisayar ya da televizyonda zaman öldürmeye çalışanlar, e, acaba ne yapsam da kendimi geliştirsem diyenler, ekonomik yönden ihtiyacım var, acaba nasıl e, daha iyi ve kolay ek gelir elde edebilirim diyenler, durumum iyi Allah'a şükür, e, artı bir para kazanmaya ihtiyacım yok ama hayır yapmak için, öğrenci okutmak için ve e, mağdurlara, muhtaçlara yardımcı olmak, dünya Müslümanlarına yardımcı olmak, dünyadaki hangi dinden olursa olsun zarar görmüş, ziyan görmüş insanlara yardım eden yığınla sivil toplum kuruluşu var. Onlara yardım etmek adına e, Silva doğru ve güvenilir bir muhatap. Ve e, biz yardım ettikçe toplum kalkınır, biz ürettikçe e, toplumdaki e, boşluktan kaynaklanan sorunlar e, ortadan kalkmaya başlar giderek. Dolayısıyla üretken olmak, tüketimin kölesi olmamak, daha düzenli e, yaşamanın e, arka planıdır aynı zamanda. Bu açıdan e, Silva'yı e, kendiniz ve çevrenizdekiler için öneriyoruz efendim. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
Evet, devam edelim.
E, efendim, e, bir de benim gördüğüm e, ve çok zararlı bulduğum bir husus var. E, diyelim ki anneler e, bir evde oturuyorlar, gezmeye gittiler. Çocuklardan birisi e, Öbür tarafta bir çocuğun kelimenin tam anlamıyla canına okuyor.
Hı hı.
Ne yapıyor? Saçını çekiyor, kolunu çimdikliyor, bardağını alıyor, vermiyor.
Diyor.
Çocuk bağırıyor, ağlıyor. Tamam tamam al diyor. Biraz sonra tekrar geliyor.
Evet.
Çocuk artık çileden çıkmış bir vaziyette geliyor. Mesela diyor ki Ayşe teyze oğluna bir şey söyle, beni çok üzüyor. Orada bilinçli bir şekilde can acıtma var.
Evet.
Annenin otomatik olarak söylediği şu: sen onun kusuruna bakma yavrucuğum, ben ona kızarım. Oğlum yapma bak sana gösteririm.
Hı.
Gösteririm he diyor. Güya buna da kendinden başka herhalde kimse inanmıyor.
İnanmaz tabii.
Ve orada yapılan şey bir çocuğun zalim tarafının açığa çıkarılması değil mi?
Açığa çıkması tabii. Aynen.
İnsana zarar verdiğini anne fark etmiyor.
Evet.
Bu daha sonra kendi kardeşine dönecek, bu daha sonra anne babasına, bu daha sonra bir hayvana, bir çiçeğe, toplumdaki duyarlılıklara etki etmiyor mu?
Aynen. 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 Evet.
Böyle çocuklarının mesela kendi çocuğu dövülse, kendi çocuğu bu kadar e, rahatsız edilse belki tepkisi böyle olmayacak ama yapan kendi çocuğuysa e, yüzeysel bir tepkiyle geçiştiriyor.
Tepki çok farklı olur. Ol. Aynen.
Böyle annelere e, ne demek istersiniz? Hem kavgacı bir çocuk yetiştirmemek, hem zalim tarafı büyütmemek, hem de toplumsal bir duyarlılığı, merhameti, paylaşmayı e, es geçmek adına.
Çocuk. Evet. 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 Paylaş. Evet. Şimdi bakın çocuğun sal, ilk saldırganlığı ileride olabileceği noktaları ona verdiğiniz oyuncağı olan davranışlarıyla başlıyor. İşte hep ayıcık örneği verilir. Bebeğe hemen bir tane ay, ayı bebek hediye ederiz. Şimdi ne yapıyor? Sürekli aynı yere vuruyor, gözünü oyuyor. O keşfetme değil, o zarar verme.
Aynen öyle.
Tamam mı? Hani keşfetme çok farklıdır ama bu zarar sürekli aynı yere vurup işte şeylerini ve zevk alıyorsa <laughs> kopartıp kız kardeşinin bebeğini alıp <laughs> sürekli işte bir takım şeyler yapmaya başladığı anda yani bu normal değil, normal dışı davranışlar.
Gözümün önüne geliyor sizden. <laughs>
Yani bugün oyuncağa zarar veren ve engellenmeyen çocuk bunu doğal olarak algılıyor. Yarın kendi kız kardeşine ya da erkek kardeşine de aynı zarar vermeye başlıyor.
Evet.
Ev içindeyse bağırıp çağırıp erteliyorsunuz. Ama işte komşu çocuklarına başladığı anda ise ne yapıyorsunuz? Kendi çocuğunuzsa e, güç, bazı ailelerin hoşuna gidiyor, kendini savunuyor. Ee, açıkça böyle evet kendini savunuyor, onu öğrendi.
Hiç dayak yemez benim oğlum der. Hiç kendini ezdirmez bu der. Mesela bunu bir de maharetmiş gibi söylüyor.
Evet.
Hiç benim oğlum kendini ezdirmez diyor.
Aynen, aynen. Evet. Aynen savunmayı öğrendik, eziyor.
Ama başkalarını eziyor.
İşte bu o süreç. Yarın öbür gün de bu insan eşini dövecek, sokaktaki insanı darp edecek. Yani küçücük masum bir hareket ileride e, geri dönülmeyecek bir davranışı size haber veriyor. Siz o zaman yine bunu cezalandırmadan, Ee, ne yapabilirsiniz? Yönlendirmeye başlarsınız. Yazık, işte oyuncak böyle oldu, atmayalım. Gel dikelim, yapıştıralım. Ama bunu yaparken de acıma duygularıyla, ya can, canısı acıdı, bak evladım canlı olsaydı gözü darp olacaktı. Ee, bak sana şu şekilde davransam acıdın mı? Şöyle olsa yazık buna. Bak bu senin oyuncağın, iyi koru. Onunla beraber onarıp tekrar teslim etme. He. Ama bu marazi bir şeyse ne yapmak, yani yardım almak ve bu davranış bozukluğunun temellerine inmek gerekiyor.
Evet.
Yoksa bu savunma değil. Ya, ya da işte bizim çocuğumuz çok hiperaktif, zeki çocuklar hiperaktif. Davranış bozukluğu. <laughs> Yani bunu uzman değilsiniz, kendi karar veriyorlar.
Annelerin, annelerin çocuklarını koruma yöntemlerinden birisi o.
Evet, aynen, aynen.
Yani ay kusura bakma ne olur benim çocuğum işte böyle hiperaktif bir çocuk.
Evet, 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 evet.
Oysa hiperaktif falan değil, tamamıyla e, haylazlığı desteklenmiş çocuk.
Değil, tabii. Evet, evet. İşte toplumun körüklediği öyle kelimeler var ki bazen oturup böyle hani e, sırıtıyoruz, içimiz acıyarak. Bunlardan bir tanesi çok hareketli, hiperaktif dediği çocuk, on yedi yaşında <laughs> liseye giden insan. Yani davranış bozukluğu bu kardeşim, nerede hiperaktifti? Bu biz savunma mekanizması. Annelik, babalık güdüsüyle çocuğun davranışlarını kapatmaya çalışıyoruz. Koruma. Ay çürüyor ama o ne koruyacağız? O çocuk çürüyor. Ondan sonra tekrar ikinci hamlemiz, şimdi de çok ilginç, başarısızlık çocuklara algıda seçicilik diye herkesin kullandığı bir kelime başladı. Bir kere toplumun bu kelimeleri e, genelleştirip erozyona da uğratmaması gerekiyor. Bunlar bizim hep kaçış cümlelerimiz, genelleştirdiğimiz, işte e, daha sonra ileride, evet, aynen, aynen, aynen.
Arkasına sığınarak çocuklarımızın yaramazlıklarını beslediğimiz,
Onun yüzden lütfen kelime ve cümleleri koruma maksatlı kullanmayalım, bırakalım. Ee, bu işi uzmanlar karar versinler, e, kullansınlar diyelim. Burada yapacağımız neler var? Hep başa dönüyorum. Çok iyi gözlemci olacağız. Nerede, ne yapacağını çok iyi bileceğiz. Ama bunu çocuğumuzu düzgünleştirip ve düzeltirken canını acıtmayacağız.
evet, kişiliğine de zarar vermeden, canına da zarar vermeden.
Yani asla, asla böyle bir had, had, haddimiz yok.
Evet, evet.
Haddimiz yok yani. Ve elimizden gelen desteği de vereceğiz ve bunu da yakın çevremize ve uzak çevremize dallanıp budaklandırıp ileride, çünkü toplumumuz hala bazı konularda çok yanlış sonuçlar veren bir toplum. Siz çocuğunuzu tedaviye götürdüğünüz zaman çocuk suçlu muamelesi görüyor. Yani bunları da ortadan kaldıracağımız şekilde toplumun daha sağlıklı aileye sahip olması, daha özgüvenli gelecekte genç yetiştirmesi için bazı konularda yetmediğini anladığında bir kendisini yetiştirmesi, ikincisi ise elindeki çocuğu en iyi şekilde yönlendirmek için de yardım almasından asla çekinmemesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü ifade ettiğiniz gibi biz yardım almaktan çok korkuyoruz.
Evet,
Benim çocuğum akıl hastası değil, benim çocuğum deli değil gibi ama deli olmadığını biz de biliyoruz ama bazı sıkıntıların olduğunu da biliyoruz aynı zamanda.
evet, evet, aynen. Evet. Sıkıntıları var tabii, tabii.
Evet efendim, bunu son bölümde tekrar açalım inşallah ve diğer sorularımla birlikte bölümü tamamlamaya çalışalım.
Evet, tamam.
Evet efendim, şimdi tekrar kısa bir ara verme zamanımız geldi.